Selin. Hadi yerine yat, rahat edemezsin burada.
Birazdan.
Ya rahat edemezsin ama burada.
Çok zor uyudum aşkım, biraz daha lütfen.
Burada mı yatmak istedin? Merhaba. Merhaba Can. Alabilir miyim kucağıma? Gel bakalım. Hop, hop.
Alayım mı artık?
Biraz daha kalsa olmaz mı?
Yapma. Yapma. Keşke bilsen. Keşke söyleyebilsen.
Yok ben aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum anne. Yeter artık ya. Ne güzel bir dünya böyle. Mesela birileri gelsin, senin konuşmalarını alsın. Önünü kessin, başını kessin, kafasına göre rüşvetçi desin. Ne güzel ya.
Sezai görüyorsun değil mi? Bak ya sabahtan beri kaçtır arıyor, merak ediyor. İkna edemiyorum iyiyim, iyiyim diyorum. İkna olmuyor bu kız.
Çünkü haklı değil miyim Sezai amca? Haklı değil miyim Allah aşkına sen söyle.
Oylum, kızım haklısın haklı olmaya da. Söyledik işte, merak etme artık çözeceğiz.
O ruh hastası her kimse o hemen bulunsun çok rica ediyorum. Bin pişman edilsin. Nasıl cezalar alıyorsa alsın. Ben delireceğim yoksa. Rüşvetçiymiş.
Oylum, biz Sezai amcanla neyi konuştuk az önce biliyor musun? Bu senin boşanma davanı.
Hemen açalım diyorum kızım. Yani çok gecikmeyelim o konuda.
Anne. Ya acaba diyorum ki o dava için çok acele etmesek mi?
Ne demek acele etmesek mi kızım? Sen aylardır orada eziyet görüyorsun.
Evet biliyorum tabii ki ama şimdi bir Nazoş'la Mualla'nın ben bir konuşmasını duydum. Galiba Behram'ın fişini çekmek için Nazoş Mualla'yı ikna etmeye çalışıyordu.
Yok yok olmaz olmaz o. Yani kadın onunla yaşıyor. Olmaz öyle şey.
Ya evet de yani Mualla dedi ki ne diyorsun fişi çekelim mi? Anladın mı? Ya sanki böyle konuşmuşlar ya ikna oluyor gibiydi.
Başka ne dedi?
E'si yok. Uzaklaştım. Ne yapayım görecekler diye hemen çıktım ben odaya.
Tamam bizi ilgilendirmez. Biz davamızı açalım.
Aynen ya, bir an önce kurtul o evden dayıcığım.
Anne bu kadını tanımadık mı artık? Bu kadın kötülükten besleniyor. Şimdi dava açarsak yani Behram'ın fişini çekeceği varsa da çekmez. Sırf benim inadıma, sırf işleri zorlaştırmak için pisliğin teki artık anlamadık mı?
Oylum haklı olabilir Güzide. Yani sırf Oylum'un istediği olmasın diye Behram'ı hayatta tutar o kadın.
Evet. Yani işte ben de diyorum ki Nazoş ikna etmiş olursa, kendiliğinden böyle bir karara giderse ne bileyim mahkemelerde uğraşmak zorunda kalmayız. Hemen sabrederim. Neler neler yaşadım. Daha ne yapabilir, ne kadar kötülük yapabilir ki? Hallederim ben bir şekilde.
Tamam yani öyle diyorsanız öyle olsun.
Bence de yani öyle yapalım.